Oğlum, burası saray gibi bir yer. Buranın kirasına güç mü dayanır?
Sen bunları dert etme anne.
Nasıl dert etmem oğlum? Sen benim canımsın. Bana bak. Eğer yüzümü yere eğecek bir şey yapıyorsan vakit varken derhal vazgeç. Oğlum sen benim yanımdayken ben mutluyum. Evimden memnunum. Bizim şerefimiz bekçimizdir oğlum.
Merak etme anne. Ben yanlış yola sapmam.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Ama ana yüreğim. Ne yapayım?
Bana karşı inancını kaybetme anne. Benim senin başının öne eğdiğim gün, öldüğüm gündür.
Canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Yusuf, konuşabilir miyiz? Sevda ile Varol'u bulduk.
Nerede?
Bir oteldelermiş.
Otelde mi? Ne işleri var otelde?
Bilmiyorum. Almaya gidecek misin?
Gideceğim tabii.
Benim konağa gitmem gerekiyor.
Tabii. Anne biz çıkıyoruz. Rahatına bak, tamam mı?
Tamam oğlum.
Görüşürüz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Artık akşama neler öğrendiysen bana çalarsın değil mi bebeğim? Elifciğim. Nerede benim öpücüğüm? Oh canım benim, iyi dersler bir tanem. Geç kalmayın.
Gel Elif. Kalmayız, merak etme.
Aç şu kapıyı.
Defol.
Aç şu kapıyı. Toparlanın, eve gidiyoruz.
Eve gidip bir katille aynı havayı mı soluyacağım?
Amca?
Aslan parçası.
Git, istemiyorum.
Aç şu kapıyı. Anlatacağım her şeyi.
Yaklaşma. Oğlumdan da benden de uzak dur. Polisi arayacağım. Gelsinler seni alsınlar. Ait olduğun o deliğe tıksınlar. Geber orada.
Kimseyi aramıyorsun. Ver şunu. Abimin katili ben değilim. Abimin katili teslim oldu.
Yalan söylüyorsun.
Eski patronumun adamı.
Kimin?
Cengiz Han'ın. Ferman. Hiç duydun mu adamın ismini? Silahı yatağımın altına o koymuş. Suçu bana yıkmak için. Gel bakayım sen buraya. Hadi toparlan. Gidiyoruz buradan.